Kartal'da "Kadınım, Kadına Yönelik Şiddete Hayır" karikatür sergisi. Gün boyu süren birbirinden farklı etkinliklerin devamında Kartal Sanat Sokağı, İstasyon Caddesi karikatür sergisine ev sahipliği yaptı. Hasat Sanat Atölyesi'nden çok sayıda çizerin eserlerinin yer aldığı Kadınım isimli Kadına Yönelik Şiddete Hayır karikatür sergisi sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Türkiye ve dünyada kadına yönelik şiddetin çizgilerle anlatılarak eleştirildiği sergi Kartallı vatandaşlardan tam not aldı. Açılışını yaptığı sergiye günün anlam ve önemine ilişkin bir konuşma gerçekleştiren Kartal Belediyesi Başkan Yardımcısı Adem Uçar, her türlü şiddet eylemine ve ayrımcılığa karşı Kartal Belediyesi olarak farkındalık yaratan çalışmalara devam edeceklerini, kadınların hayatın her alanına aktif katılım sağlamaları için cinsiyet eşitliğini savunup destekleyeceklerini ifade etti.
Paylaşıldı şeyde iyi bir karikatür. Bizim Beşir arkadaşımız. O da bizim Hasan arkadaşımız.
Bugün akşam da İstanbul ve Türkiye'nin bütün sokaklarını çiçeklendirecek olan kadınlarımız ülkemizi dünyanın ileri ülkeleri arasında taşıyacaklardır. Biz buna eminiz. Başkan yardımcım, kültürden sorumlu başkanımız sevgili Adem Uçar Başkanımı ben davet edeyim.
Teşekkür ediyorum öncelikle. Belediye başkanımız az önce hocamın da bahsettiği gibi bugün Büyükşehir Meclisimiz var. Meclise gitmek zorunda kaldılar. Hepinize ayrı ayrı selamları var. Öncelikle hocam zaten gerekli her şeyi söyledi. Hocamdan sonra konuşmak da çok haddime de düşmez. Bu önemli günde böylesine güzel bir sergiyle bizleri buluşturan Hasat Sanat Atölyesi'ne sonsuz teşekkür ediyorum. Tematik birçok sergileri zaten bu sokakta yapıyorlar kendileri. Ama biz de Kartal Belediyesi olarak her zaman yanlarında olmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız.